Hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklar özellikle afet durumlarında çok daha hızlı bir şekilde yayılıyor ve toplum sağlığını etkiliyor. Uzmanlar önlem alınması konusunda uyarıları var.
Türkiye'de her yıl can ve mal kaybına neden olan deprem, sel ve yangın olayları yaşanıyor.
Hayvan sağlığıyla ilgili bir afet durumunda mutlaka çok yönlü değerlendirmelerin yapılması gerekir. Yani bir deprem, sel ya da yangın durumu söz konusuysa orada bulunan gerek evcil gerek yaban hayvanlarıyla ilgili veteriner hekimler tarafından, bu sağlık profesyonelleri tarafından tedavi hizmetinin sunulması gerekir.
Afetler sadece insan hayatını değil, hayvan popülasyonunu da etkiliyor.
Alınan hayvanların, kurtarılan hayvanların tedavi edilmesi, sağlık kuruluşlarının oluşturulması, sahra hastaneleri gibi, aynı şekilde tıbbi malzemelerin temin edilmesi, güvenli gıdanın, aynı şekilde temiz suyun temin edilmesi ve burada bu hayvanların tedavisiyle birlikte bakımlarının da bir süreç olarak değerlendirilir, devam ettirilmesi gerekir.
Afetlerin ardından hayvanlarda ortaya çıkan bakteriyel ve viral kökenli hastalıklar toplum sağlığını tehdit ediyor.
Son derece önemli bir husus da hayvan sağlığıyla ilgili olaylar aynı zamanda toplum sağlığına yansıyacak boyutlarıyla da değerlendirilmeli. Yani depremde bu yaşandı ya da farklı çeşitten doğal afetlerde bunlar yaşandı. Hayvan sağlığında meydana gelecek bir risk toplum sağlığını da etkiler. Biz bunlara hayvanlardan insanlara geçecek hastalıklar şeklinde bunları ifade ederiz, isimlendiririz.
Uzmanlar afetlerde veteriner hekimliğinin geniş boyutlarıyla ele alınması gerektiğini söylüyor.
Zoonotik hastalıklar özellikle afetler durumunda çok hızlı bir şekilde yayılır ve dolayısıyla toplum sağlığını etkiler. O zaman afetle mücadele bütünlüğü içerisinde zoonoz hastalıklarla mücadelenin de göz önüne alınması gerekir. Örnekleri de çok fazla var. Örneğin Malezya depreminde, Haiti depreminde ya da Ekvator'da olan depremlerde, aynı şekilde Bolu Gölcük'te olan depremde bunlar yaşanmıştır. Konu evet hayvan sağlığıyla ilgili önemliydi ama zoonotik hastalıklarla düşündüğümüz zaman toplum sağlığı yönüyle de bu konunun ele alınması gerekir.
Gündemdeki gelişmeleri aktardık. Hep güzel haberler almanız dileğiyle mutlu akşamlar.